Öncelikle hepinize hayırlı Ramazanlar dilerim. Gene çok güzel kafa topu ikiye kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bundan sonra canlı yayından yapmayı düşünüyor olabilirim arkadaşlar. Ya Nonolive ya da Twitch'ten olacak. Twitch pek kullanmayı sevmiyorum ama Nonolive güzel olabiliyor. Nonolive'den canlı yayın yapmayı planlıyorum. Bugün ne yapacağız? Bugün ben birazcık öğrendim tabi, dayanamadım. <laughs> Çünkü yaz geldi ve hala evde bilgisayar başında oturuyorum ben. Orası da var tabi. Ne yapalım? Bugün ne yaptım? Hemen sizden tekrar videomuza devam edelim. Bugün birinci sıraya geldim. Puan okunuşu ne ya? yüz seksen mi? Heh. Öyle bir şey olması lazım. Oraya geldim. Yani birazcık uğraştım diyebilirim. Bunları daha sonra alacağız arkadaşlar. Bu paketleri daha sonra alacağız ama ben daha çok yani hangisini tercih etse olacak diyorsanız şunu almayı istiyorum ben. Bunu alacağım bir sonraki videoda. Bir sonraki videoda kasa açılım videosu gelecek Wolf Team'deki gibi. Bugün Wolf Team yükledim. Wolf Team videoda gelecek. Beklemede kalınız. Like atmayı unutmayınız. Bugün ne yapacağız? Birçok kart paketi biriktirdim. Onları açacağız. Hediye kutusunda birçok şeyimiz var. Onları sizlerle birlikte açacağız ve maç yapacağız. Rakipleri dıkşım pom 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 edeceğiz. Hadi bakalım. İlk önce ben birazcık şimdi güçlerde göstereyim size. Şun, şu ikisini açtım. Şu yani birazcık kafam karışabiliyor. Yabancı kurs öğrenmek ile kaynaklı. Kusura bakmayınız. Bugün birçok şey çıkarttım. Karakter diyorum, aklıma hala Wolf Team'deki şeyler <laughs> çıktı ya. Hani ama ne oynadık Wolf Team'de. <laughs> Bugün e, on altıncı level olmuşuz. Altınımız azalmış. Elmasımız da bitmek üzere. Güzel bir elmas çekeriz geliyor. Evet, bugün bunları açtım. yirmi, yirmi seviye olduğumuzda şunu açacağım. Ama birazcık şey yükseltmek istiyorum. Ee, şunu yükselttim bakalım.
Evet, yükseltiyor. Galiba koca YouTube'da yirmi bir altmış piksel dört K video veren benim galiba YouTube'a. Veren kelimesi pek olmadı ama yükleme diyeyim ha. Yükleme. Öylesi daha mantıklı oldu. <laughs> Yanlışlıkla. O nereden çıktı onu da ben de bilmedim ki. <laughs> Neyse, burayı görmediniz görmediniz. Şşş. Neyse. Bugün şimdi birazcık kafa topu da ekle. Şuna yükseltmemiz lazım. Şuna yükseltelim. Klon kontrol. Bunu yükselt. Baba. Oynaması gerçekten çok zevkli. Siz de yükleyip oynayabilirsiniz. Ve beni eklersiniz. Yaramaz X Y U adlı kullanıcı ismiyle beraber oynayabiliriz. Canım çok sıkılıyor gerçekten. <laughs> Tek başıma oynayınca pek tadı kalmıyor. Takım olarak da Kama adlı takımdayım. İstiyorsanız gelebilirsiniz. Takım güzel. Evet, bugün güçlüyü açalım. Power hesap yükseltmesi. Yok, bu başlık olmadı. Başlığı ne bulsam acaba? Neyse, buluruz arkadaşlar videoda ben güzel başlık bulurum. Siz sıkıntı yapmayınız. Ee, ne yükselsem altın o kadar çok ki zamanında iki yüz kırk bin altın biriktirmiştim yani ben. O da tamam oldu. İşte sonra elmas gibi bir şeyler harcıyoruz. Yani ne bileyim, bilemedim işte. O kadar çok elmas olunca da insan neye harcayacağını bilemiyor ya. Herhalde zenginlik öyle bir şey olsa gerek. Şunları da yükseltelim. Ee, şu bizim için önemli bir güç. Şunları tekrar yükseltelim arkadaşlar. Seviye duvardan seviye turaya yükseltelim şunu da. Yükselt yükselt baba. Başka bir şey kaldı mı onu da bilmiyorum ki. Şu kalmış. Şunu da yükselt baba. Bu da yükseltildi.
Ee, hepsi seviye üç olmuş. Çok güzel. Burada başka bir şey kalmadı. Ve görmüş taraftarımız birazcık arttı. Sonra bir tane daha karakter çıkarttım. Onu da göstereyim. Şunu tamamladım. Şunu ikinci seviye yaptım galiba. Tam emin değilim. Ama sıradaki hedef şunu tamamlamak olacak. Yine şunu paketle satın almayı düşünüyorum. Evet, bakalım ne olacak. Zaman ne gösterecek. Hemen hediye kutusuna gelelim. Ee, Sing Behind altın gelmiş. Alalım. bir x nadir paket açalım baba. Siren, Roboşinak, sol kanat, sol kanat, sol kanat, sol, sol. X size atlet sol kanat çıktı arkadaşlar. Ejder göz, Super sol. Tamam, herhalde istediğimiz her şeyi aldık gibi gözüküyor. Tam emin değilim. Ama şunu çıkartmak için, hesabı fulllemek için bayağı bir para yatırmamız lazım oyuna, orası belli oldu. Rank Sink elmasımızı alalım. Şuradan karakter paketini alalım bir tane. Hızlı Wody, Zafı, Zarif Golcü, X Katı adet zayıf golcü çıktı arkadaşlar. Ee, başka başka neler çıkacak orası bilmiyorum. Nadir çıktı. Melek kanadı çıktı. Evet. Ödülleri alalım. Nadir paket. Kadya. Ee, neydi bunun adı? Ee, agresif golcü bir şey mi çıktı? Bir şey çıktı ama hatırlamıyorum. O ejder göz. Ee, bu yükselti bile tamamlandı. Şu kaldı. Şunu artık bir şeyler şekiller deyip alacağız gibi galiba geliyor. Bu kanaldan sadece Kafa Topu iki videoda gelecek arkadaşlarım. Yani birazcık da Wolf Team tarzı bir şeyler gelebilir. Bunun için like atmanız gerekiyor arkadaşlarım. <laughs> Yeni video gelmesi için like atmanız gerekiyor. Zaten size atmazsanız da ben canım sıkıldığımı atıyorum. Sıkıntı yok. <laughs> Aslında pek önem vermiyorum öyle aboneymiş, şeymiş, catmış, cutmuş. İsteyen olur, isteyen olmaz. İsteyen izler, isteyen izlemez. Bu kadar basit. Ee, ne gelmiş? Karakterlerle neyi tamamlamışız? Nerede o bizim karakter? Şu tamamlanmadı mı? Buna bayağı yükseltilmesi lazım. Altın lazım bunun içinde. Ee, ne tamamladım ben ya? Şunu yükseltelim. Evet, yükseldi arkadaşlarım. Bu arada üç günden beri kafa topu iki gerçekten çok sardı beni. Gerçekten aşırı derecede çok güzel arkadaşlar. Size tavsiye ederim. İnşallah Masuma bize bir sponsorluk olur yani. Niye olmasın? Masuma bir sponsorluk olur. <laughs> Maçın oyuncusu. Hmm. Maçın oyuncusu oynayabiliriz aslında. Bir elde maçın oyuncusunu oynadık mı tamamdır arkadaşlar. Şimdi şurada bir ödül şeyimiz vardı galiba. Aa, bunu almışım ben ya. Video için saklıyordum. Olamaz. Dünyanın sonu geldi. Markete gelelim. Şurada bir sıradan paketimiz varmış. Açalım. Çıngıt. Zayıf golcü. üç adet. Ne yapayım arkadaşlar? Kafa topu iki oynamayı seviyorum ben de, bağımlılık yaptı. Ben küçükken de oynuyordum. Tablet, telefonda oynadım. Aşırı derece sinir hastasıydım o zaman da tabii. Adam vuramayacağım diye öyle ta telefonu atıyordum yerlerde. <laughs> Tabii öyle bir şey yapmam da oraya eşlesin önce. Şimdi bir tane kazı kazan açalım. Şunu açmak istedim ben. Hop, ne çıkacak? Cıngıt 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 cıngıt. Evet, gerçekten çok güzel şeyler açıldı gibi gözüküyor. Şimdi şu son elmasımızda görmüş olduğunuz üzere harcayalım. Ardından üç bakalım maç atalım mı atmayalım mı bilemedim ama atalım arkadaşlar. Zaten şurada da görmüş olduğunuz gibi ben bayağı birinci oldum. Ee, kaç puan bu? yüz seksen puanla birinci oldum.
Yok, istemiyorum. Bu karakterler bir şey gösteriyor ama ben ne olduğunu çözemedim hala. Bu tamam. Yok, ben bunu istemiyorum acım. Şu ver bana. Şunu alabiliriz bakın. Gerçekten güzel bir şey bu. Ama bunu almaktan ziyade o şey paketi almak daha güzel gözüküyor. Niye açamadım? Bu uyarı ne veriyordu onu anlamadım ki. Şunları açacağız herhalde bir sonraki videoda. Zaten az bir şeymiş. iki bin elmasa halledik. Yani no problems. No no no. Şurada bir şey varmış ama ona gerek yok. Ve hadi istiyorsanız bu sefer kariyerden devam edelim. Ben gene kariyerde birazcık oynadım. Özür dilerim. Şu karakteri çıkarttım. Ben videolardan sonra da oynuyorum. Gerçekten çok güzel. Hadi maça başlayalım. Keyifli seyirler. Ercan abimizi de açalım. Ercan abi gel buraya. Ercan abi. Ercan abi gel gel. Gel, sana ihtiyacımız var bu maç. Kariyer. Süper kariyer. <laughs> Yeni videonun adını buldum. Süper kariyer. <laughs> Nasıl arkadaşlar? Tamam hadi çok çabukluk yapmayalım. Videoya geçelim. Zaten videodayız. Maça geçeyim işte, kafa gitti. Devam.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Top yükseklik kazandı. Yine bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Güzel çıkardı. Allah'ım gol! Güzel şut. İyi kurtardı. Yukarıdan gol peşinde. Kalesinde top ağlarla buluştu. Ceza sahasına doğru çivi gibi çarptı. Rakibinin altından gol peşinde. Ağları deldi. Çekişme had safhada. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Direğe çarptı. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Gol, gol, top filelerde. Süper. Oyuncu buz kesti. Buzdan hışımla çıktı. Anlaşılan oyuncu büyük top kullanıldı. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik. Gol olup yağıyor. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Havadan vurdu. Ve gol!
Maçta son düzlüğe girildi. Fileleri havalandırdı. Yerden yuvarladı. Kalesini gole kapadı. Ayağının içiyle vurdu. Şanssız direkten sekiyor. Harika kurtardı. Üstten gol peşinde. Maçta son on saniye. Gol gol, top filelerde. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Top ağlarda ve gol. Ayağının içiyle vurdu. İnanılmaz bir gol. Nefis. Ve maç bitti. Birbirinden harika goller izledik.
Evet arkadaşlar, kulaklığın şarjı bitiyor. <laughs> Kulaklığım HyperX marka olduğu için Cloud Stinger mı öyle bir şey olması lazım. Benim ekipmanlarım full HyperX. Gerçekten sevdiğim bir marka. Üzgünüm, daha fazla talihsiz bir video oldu gibi. Ama ne yapalım? Kulaklığın şarjı bitiyor. Yani bilemiyorum. Son defa maçın oyuncusu yapalım. Ve videomuz kısaca sonlansın burada. Maçın oyuncusuna gel baba. Şu maçın oyuncusu Ozil. Bunu oynasak mı? Yoksa bu mu? Şunu oynamak istiyorum. Umarım şarjı bitmez videoda, ne güzel. Kulaklık dayan, sakın şarjı bitmez. Kırmızı çizgide arkadaşlar, inanın dıt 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 geliyor. Siz de duyuyorsunuz zaten. Neyse hemen şunu. Tamam kulaklık, tamam seni şarj edeceğim ben baba. Sen sakin ol baba. Ben şunu seçelim. Ooo, karakteri parayla çıktı. Yehu. Tamam. İlk başlar kolay oluyor, o yüzden sıkıntı yok. Şunu seçelim baba. Şu yanlış seçtik baba. Evet arkadaşlar <laughs> yanlış seçtik. Şunu seçelim. Son. Battık battık. Çıktık çıkamadık. Şansınıza küsün arkadaşlar. Ben de şansıma küseceğim. Hangisini seçelim? Güzel bir şey ver madem. Ee, kapattım gözlerimi. Şu. Aha mega paket. Şunu seçelim. Tamam, fazla yok, fazla yok. Tamam. Tamam, fazla yok. Çok az. Bu maçın oyuncusu yani bir çeşit kumar gibi bir şey gibi geliyor arkadaşlar. O yüzden ne kadar oynarsınız o kadar batarsınız diyelim.
Tamam kulaklık, tamam, senin şarj edeceğim. Dıt dıt ötüyor ötüyorsun zaten videonun ortasında. Şarjı biter mi hiç kulaklığı? Eyvallah. Neyse. Arkadaşlar hızlı geçmem lazım. Kulaklığın şarjı tıt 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 ediyor çünkü, kusura bakmayınız. Bu video birazcık kısa oldu ama yayında telafi edeceğiz. Yayına daha başlamadı. Başlayınca söyleyeceğim size hangi saatte olduğunu. O yüzden şimdi kafa topu ikide devam edelim. Hadi hadi çabuk bitirmemiz lazım videoyu. <laughs> Abi şans, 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 şans. Bugün şansımız yok arkadaşlar. Kulaklığın şarjı nasıl biter onu da anlamadım. Şunları toplayalım hadi. Maçın oyuncusu. Tamam arkadaşlar. Zaten kısa bir video oldu. on sekiz dakika. Ben yavaştan kaçayım. Kulaklığı şarj edeyim. Gelecek video söz daha güzel içerikler gelecek arkadaşlar. Süper kariyer hedefinde kulaklığın şarjı biterse efsane video ismi oldu. Neyse çok boş yaptım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben kaçtım. Abiento.